Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugün GSM iletişimde Mi Mix 2 ekran değişimi yapacağız. Gördüğünüz gibi cihaz yaklaşık yarım saattir makinenin üzerinde duruyor. Bu cihazın ekran değişimini yapacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi flex var kapağın arkasında. Özellikle oraya dikkat edin. Parmak okuyucu flexini koparabilirsiniz aksi takdirde. Burası çok hassas. Buraya dikkat etmenizi tavsiye ediyoruz arkadaşlar. Toplam 10 adet vida söktük. Arkadaşlar, bu konuda uzman olmayan kişilerin videomuzu izleyerek ekran değişimi yapmalarını tavsiye etmiyoruz. Aksi takdirde cihazınıza çok ciddi zararlar verebilirsiniz.
Videomuz bilgilendirme amaçlıdır. Bize abone olan teknisyen arkadaşlarımız için, ilk kez bu Mi Mix 2'nin ekran değişimini yapacak teknisyen arkadaşlarımız için bilgi amaçlı paylaşılmıştır. Arkadaşlar, yapışkan ekranlarda ekranı yapıştıracağımız yeri her şeyden önce güzel bir şekilde temizlememiz lazım. Aksi takdirde küçücük bir cam kırığı veya bir parça kalırsa ekranı yapıştırdığınızda tekrar ekranı kırabilirsiniz anında. Bu konuda bilginiz olsun. Onun için kenarını güzel bir şekilde temizlememiz gerekir.
Bataryanın yerinden oynamaması için çift taraflı bant yapıştırıyoruz.
Çift taraflı bantın nedeni bataryanın maksat sağlıklı bir şekilde yerinde durması, oynamamasıdır arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar, arka kapağını sökerken parmak okuyucu, flexi. Arkadaşlar bu arada şu takmış olduğumuz beyaz vidanın özelliğini söyleyelim size. Bu vida mıknatıs tutmuyor arkadaşlar. Yani şöyle gösterelim. Bakın şöyle tornavidamız mıknatıslı. Bak gördüğünüz gibi mıknatıs tutmuyor. Bakın şunu mıknatıs tutuyor. Bunun nedeni de gördüğünüz gibi bunlar mıknatıs tutuyor ama şu beyaz vidayı mıknatıs tutmuyor. Bunun nedeni de kameranın fokusu. Yani kameraya yakın olduğu için bu vida, özellikle bu vidayı yerine takmaya önem gösterin arkadaşlar. Kameraya yakın olduğu için mıknatıslı tutan bir vida olursa fokusu bozar. Gördüğünüz gibi bunun için bunu mıknatıs tutmayan çelik bir vidayla yapmışlar. Onun için o vidayı özellikle oraya takın arkadaşlar. Aksi takdirde telefonun kamerası bozulabilir. Başka vida oraya takmayın. Ona özellikle dikkat edin. Yani o beyaz vidanın yeri orası. Diğer taraflar siyah vida takıyorsunuz zaten. Hani o vidayı diğer vidalarla karıştırmayın. Burası çok önemli arkadaşlar.
Son olarak kapatmadan cihazı da temizlersek tozdan çok daha sağlıklı olacaktır. Evet, ekranımızı bir test edelim. Evet, gördüğünüz gibi Xiaomi Mi Mix 2 ekran değişimi yapıldı. Evet, son olarak ekranı test edeceğiz. Evet, son olarak yapışkanların kuruması için kenar zımbalarını da takıyoruz. Fazla sıkmadan.
Bu arada bu full metal değil arkadaşlar. Bu arasında lastik var. O lastik güzelce ekrana zarar vermeden sıkıyor orayı. Fazla sıkmayalım gene de. Evet, arka tarafını da çevirelim. Gördüğünüz gibi Xiaomi Mi Mix ekran değişimi başarıyla gerçekleşmiştir. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.